Hepinize merhabalar arkadaşlar. Anlatamamıştım. Bugün sizlerle birlikte gece gösteremediğimiz yerleri göstereceğiz. İki tane yer var herhalde, bilmiyorum. Birincisi bu bahçe geceleri çok korkunç oluyor. İkincisi Veli'nin bahçesi.
Buraya geçtim. Tamam hadi ya.
Hemen başlayalım o zaman. 3, 2, 1. Arkadaşlar şu an geldik. Burada geceleri korkunç oluyor. Yani sabahları korkunç olmuyor. Biz bazen saklambaç oynuyoruz. Buralara falan geliyoruz. Bakın. Arkadaşlar kapısı da çok güzel. Orijinal kapı. Bakın. Açılıp kapanıyor. Çelik kapı. Ne çelik kapı değil. Orijinal kapı. Hani böyle zenginlerde böyle altın kapı falan oluyor ya. Aynı o. Bak. Bak böyle itiriyorsun. Böyle bırakınca bak ses çıktı. Bak.
Tamam.
Tamam, gel. Arkadaşlar şurayı da göster. Gel Kuzey. Ömer.
3.
Arkadaşlar bunun içine de sıçmışlar. Iy. Ne diyoruz? Bir de şurayı göster. Onu. Şurayı falan göster. Oo, bunun içinde ne var? Korku evinde hani böyle şeyler oluyor ya, dağınık falan oluyor ya, aynı o. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu?
Bir şey çıktı.
He?
Böyle değil bir kafa çıktı.
Oha lan. Ev. Arkadaşlar Fenerbahçe maskotu vardı. Hemen göstererek yine. Gel. Kuzey tırstı. Hadi. Çok mutluyum bugün. En güzel günlerimden biri. Dermişim. Hemen orijinal altın kapımızı açıyoruz.
Gel buraya da göstereyim.
Kuzey bak kaçma sakın.
Oo.
Hani böyle korku evinde böyle koleksiyonlar olur ya. Video çekiyorum. Hemen o zaman arkadaşlar şu an tekrardan yine buraya geldik. Kuzey tırstı. Arkasını gösteremedik. Gel Kuzey bize. Ana. Bu ne be?
Lan bu ne lan? Burada bir tane tahta kaşık var.
O ne? Allah seni kahretsin.
Arkadaşlar cam kendi kendiliğine tık tıklanmıştı. Arkadaşlar şapkam nasıl? Bunu bir kişi abone olursa vereceğim. Daha özel belki şeyler de verebiliriz. Bilmem. Mesela bir iPhone olabilir. Bir iPad olabilir. Son model bir bilgisayar olabilir. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.